Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün Doğuş Üniversitesi bölümlerinden, Meslek Yüksekokulu bölümlerinden makine bölümüyle ilgili konuşacağız. Bölüm Başkanı, öğretim üyesi Kaan Süleyman Uz bizlerle birlikte yayınımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, bölüm hakkında Doğuş Üniversitesi özelinde sizden bugün detaylıca bilgi almak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir, sizden dinleyelim.
Bölümümüzün amacı sanayiye vasıflı personel yetiştirmektir öncelikle. Amacımız e, Türkiye'de biliyorsunuz sanayi sektöründe daha iyi atılımlar yapabilmek için hani kalifiye personel yetiştirmek.
Peki bu bölümü ön lisans okumanın önemi nedir hocam? Sektöre, e, sektör e, bu noktada ne kadar bir ihtiyaca sahip?
Şimdi öncelikle makine bölümü dediğimiz zaman otomotivden tutun gemi, gemi inşaatı olsun, enerji kuruluşları olsun birçok çalışma alanımız mevcut. Bu bağlamda e, birçok e, çalışma alanında çalışma personeline ihtiyacı vardır.
Peki birazcık ders yapısı ve planıyla ilgili konuşmak istiyoruz. Makine bölümü öğrencileri nasıl bir ders yapısı ve planıyla birlikte eğitim alacaklar? Uygulama ne noktada verilecek onlara?
Şimdi bu bağlamda ikiye ayrılıyor eğitimimiz. Yani iki, iki temel düşünce arasında bir program oluşturulmuştur. Birinci düşüncemiz e, ön lisans programından mezun olup mühendisliği dikey geçiş sınavıyla mühendisliği tamamlamak isteyen öğrencilerimizin oluşturduğumuz düşünce. Biliyorsunuz ki e, dikey geçişle makine mühendisliği bölümüne geçtikleri zaman bazı dersleri sayılacak ama bazı dersleri sayılmamaktadır. E, burada bu, bu bağlamda yeni başlayan birine göre iki yıl bir e, kayıpları oluyor öğrencilerimizin hayatlarında. Bunu düşünerek e, bu dezavantajı avantaja çevirmek amacıyla bazı derslerimiz vardır. Bazı derslerimiz bulunmaktadır. Bu dersler vasıtasıyla e, dezavantajlarını avantaja çevirmeyi düşünüyoruz. Çünkü e, ilk defa o dersi alan öğren, öğrencilerden e, bizim verdiğimiz eğitim sayesinde e, daha ileri bir noktaya getirme, e, onlardan bir adım önde olmalarını düşünmekteyiz. Örneğin AutoCAD bilgisayar destekli e, teknik resim dersi olarak düşünürsek mesela ilk defa AutoCAD'e başlayan biriyle bizden mezun olup e, AutoCAD dersini almıştır. E, ve e, bizden bir önceden bir eğitim aldığı için onlardan bir adım öndedir. Hani buna misal olarak bilgisayar destekli tasarım dersimizi de verebiliriz mesela. İmal usulleridir, malzeme bilimidir. Bu tarz derslerimizi verebiliriz. İkinci düşüncemiz e, mezun oldu, devam etmeyi düşünmüyor, sanayide çalışmayı düşünüyor. Bu, bunlara da yönelik hem teorik e, bilgiler vermekteyiz, hem de uygulama alanında laboratuvarımızda dersler verilecektir. Bir sıkıntı olmazsa.
Açıldığında da yine yüz yüze eğitimlerle aynı kalitede, aslında online süreci bu noktada kaliteli eğitime dönüştürmek belki zor oldu ama Doğuş Üniversitesi öğrencileri bu noktada şanslılardı.
Evet.
Yüz yüze eğitime geçtiklerinde de eğitimlerine devam edecek olacaklar o zaman.
Evet, evet.
Peki hocam, bölüm öğrencileri için staj zorunlu mu? Nereleri tercih edebilirler? Sizler akademisyenler olarak nereleri önerirsiniz onlara?
Staj zorunlu, otuz iş günü e, zorunluluğu var stajda. E, biz staj olarak öğrencilere e, sadece bir tezgahın, iki tezgahın olduğu e, amatör e, işletmelerden ziyade biraz daha profesyonel e, torna tezgahı, freze tezgahı, şerit testere gibi birden fazla imalat e, tezgahının bulunduğu fabrikalarda kullanılmasını daha kendilerini geliştireceğini düşünmekteyiz ve buraları önermekteyiz.
Peki bölüm öğrencileri mezun olduktan sonra hangi ünvanlarda, tam olarak hangi alanlarda çalışabilirler?
E, makine teknikeri ünvanı almaktadırlar. Mezun olduktan sonra makine mühendisliği, gemi inşaat mühendisliği, otomotiv mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği gibi bölümlere dikey geçiş sınavıyla geçiş, geçiş yapabilmektedir. Bu tarz birden fazla bölümler var. İmalat mühendisliği, makine ve imalat mühendisliği gibi. Ee, onun dışında sanayide ısıtma sistemlerinin olduğu yerlerde, her türlü kaynak, kaynak işlemlerin, proseslerin olduğu yerde, e, imalatın olduğu her yerde, örneğin C N C punch makinesinin operatörü, örn-, misal vermek gerekirse, e, C N C torna kullanımı, normal torna kullanımı tarzı imalatın olduğu otomotiv, enerji sektörü, e, enerji kuruluşları, imalatın olduğu çoğu alanlarda görev yapabilirler.
Aslında çok fazla geniş yelpazede seçenek sunuyor bölüm mezunlarına. Ee, çok güzel kendilerini okurlarken, keşfederken tercihlerini de yapmış bulunacaklar. Peki hocam, Doğuş Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın ayrıcalık ve avantajları nelerdir?
Doğuş Üniversitesi'nde e, okumanın ayrıcalıkları şöyle diyebilirim. Öncelikle akademik kadromuz, akademik kadromuz genç ve idealist e, personellerden oluşmaktadır. Her hocamız olabildiğince e, öğrencilerine e, bilgilerini aktarma düşüncesindedir. Onun dışında uygulama ve e, teorik olarak öğrencilere verebileceğimizin en iyi şeklinde eğitim vermekteyiz.
Peki hocam, son olarak bir akademisyen olarak bu bölümü okuyan, bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle öğrencilerimizin kendini geliştirmeye istekli olmalarını istemekteyiz. Bunun yanı sıra çalışmalı, e, yani tabii bu kendini geliştirirken çalışmaları da gerekmektedir. Çalıştıkları sürece e, bölümümüzde başarılı olacaklarını düşünmekteyim.
Çok teşekkür ederiz. Bölümü sizin sayenizde tanımış olduk. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Makine Bölümü ile ilgili konuştuk. Bölüm Başkanı Kaan Süleyman Uz bizlerle birlikte yayınımızdaydı. Bilgilerinden faydalandık. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Farklı bir yayında farklı bölüm tanıtımıyla sizlerle olmak üzere veda ediyoruz. Hoşçakalın.